Merhaba sevgili Oyungezerler. Bugün Oyungezer kanalında solda gördüğünüz Sinan Akkol ve sağımda gördüğünüz Emre Karaoğlu gömecek. Ben de o gömmeye eşlik edeceğim.
Gömbusters. <laughs>
<laughs> Şimdi Ghostbusters iki bin on altı filminin iki bin on altı diyorum daha rahat anlaşılsın diye. E, fragmanı çıktı. O kadar güzel bir fragmandı ki, o kadar güzel bir fragmandı ki.
Çıkmaz olaydı. Çıkmaz olaydı.
Sevgili Sinan Akkol geldi ve bunu gömmemiz lazım. Hemen kamerayı çalıştır dedi.
Şahsi isteğimle gömüyoruz şu anda.
<laughs> E, dün şöyle bir şey oldu.
<laughs>
Sen yoktun. Biz seyrederken fragmanı ilk çıkmış dedi Ömer fragman.
Evet.
Aa bence tatlı olmuş ya falan dedi. Hadi bakalım dedik, seyrettik. Seyrettik, seyrettik. Ben hayatımda bu kadar kötü bir fragman uzun zamandır seyretmedim yani.
Ömer ondan mı yok bugün?
Evet kaçtı.
Gelemedi değil mi?
Yüz,
Ya niye abi?
<laughs>
yüzü yok.
Niye abi tatlı olmuş falan? Lan ne tatlı olmuş ya. İğrenç bir fragman ya. Çok kötü fragman. Espriler çok kötü. Zaten dislike almış başını yürümüş fragmanda ya.
Evet, yüz otuz beş bin dislike vardı en son gördüğümde.
Yani çok kötü, hani oyuncuları böyle sanki zorla oraya getirmişler gibi bir hava var.
Zorla getirmişler yani.
Hani şey mi acaba, hakikaten idiokrasiye mi döndü Amerika diye bir ara merak ediyorum.
<laughs>
İdiokrasi diye bir film var ya,
Evet.
Hı.
Amerika tamamen gerzeklere kalıyor. Ee, hani Star Trek bir, bu iki.
Ya şeyde şimdi Karakule de var gündemde.
Trailer'lar.
E, Karakule'nin oyuncu seçiminden şimdi Roland normalde beyaz bir karakter ya. Herkes şeye saldırıyor şimdi. Niye hani siyahi bir adam getirdiniz? Ne gerek var böyle değişimlere?
Aa, ya polit-, politically correct olmanın bir boku çıktı.
Tribüne girmiş.
Neden bilmiyorum.
<laughs>
Bu Gamergate olaylarından mıdır? Nedir böyle? Aa, biz çok, e, şeyin işte cinsiyet ayrımcılığının, ırkçılığının karşısındayız diye olan şeyleri, beğenilen şeyleri de değiştiriyorlar. Ama yerine koyduğu şey tüy dikiyor. Yani düzgün bir şey çıkart anasını satayım yerine bir şey koyuyorsan.
Çıkartamıyor. Şimdi Ghostbusters ekibi bildiğimiz dört erkekten oluşan bir ekip. E, şimdi dört tane kadın oyuncu gelmiş ki fena da değil kadın oyuncular.
Evet.
Yani normal kariyerlerine baktığınız zaman e, hani komedi performansları söz konusu olduğu zaman hani konuşulan isimler.
Şahıslarında iyi insanlar.
Melissa McCarthy falan benim sevdiğim bir hani komedyen aslında.
Hmm. Ben sevmem.
E, tabii tercih meselesi ama hani Amerika'da bile e, şey değil, eleştirilen bir kadın değil, Amerika'da sevilen bir kadın.
Yani. Hmm.
Fakat Amerikalılar da hani <laughs>
Evet, tabii. Amerikan tarzı espriyi sever. Ha, e, sevenlere ya.
ya onlar bile şu an çok
Leslie Jones.
Hmm.
hardcore eleştiriyorlar yani.
Leslie Jones falan Saturday Night Live'dan zaten. O ba- bayağı bilinen bir tip.
Evet, bilinen.
Ama hiç gülmedim.
Bilinen bir tip.
Bayağı Recep İvedik.
Aa,
<laughs> Ne diyorsun
Şakası.
aa, değil mi, değil mi?
oğlum, saldıracaklar bize.
<laughs> To
<laughs> Sen Recep İvedik'i beğenmiyor musun?
Bayağı değil mi yani?
<laughs>
Sonrası, sonraları iyi, başları iyiydi de.
<laughs>
İşte o tokatla ruh çıkarma falan abi, hani ne bileyim.
Yani ruh değil, hayalet. <laughs>
Hayalet, ruh. <laughs> Kafası falan da dönüyor ya orada.
Şey, tek güldüğüm espri şeydi benim izlerken falan. O da şöyleydi. <laughs> Oldum orada da. Let's go diyor, sonra o da let's go diğer diyor.
Hmm.
Aa pardon, bir dahakine sen dersin falan gibi böyle bir nüans var. Orada bir tek <laughs> oldum. Onun dışında genelde fıkı <laughs> diye yani seyrettim.
Minik olmayacak kadar minik bir detay var. Fark ettiniz mi sekreterin? E, evet,
Chris Hemsworth olması yani
Chris Hemsworth, evet, evet.
evet, evet.
böyle.
O bayağı önce çıktı zaten ya.
Evet, çok önceden söylemişlerdi.
Sekreter erkek olacak. Ekip tamamen kız.
Erkek olacak da erkeklerin de şeyi böyle damıt, damıtılmış <laughs> halini koymuşlar oraya.
Sekreter en tapını. <laughs> En erkeği olması.
Aynı ben.
<laughs>
<laughs> E, nedir e, Ghostbusters notlarınızı görüyorum.
Kaslı.
Allah cezalarını versin.
İsimlerden kaynaklı.
<laughs> Kahretmesin diye.
<laughs> Arkadaş bak, ilk film seksen dörtte çıkmış. Siz o sırada henüz hayatta değildiniz herhalde. Ben de o sene seyredecek akla ve zekaya veya sinemaya büyük ihtimalle sahip değildim ama Ghostbusters'ı çok severim ben.
<laughs> Sahip değilim. Hı hı.
Hani böyle hayatımda çok büyük yer kaplar falan filan diyemeyeceğim ama severim. Ne zaman televizyonda denk gelsem izlerim. Açar döner döner arada sırada izlerim. Hani seksen dokuzda ikinci film çıkmış. İkinci film ilk filmin üst-, çok üstüne çıkmıştı.
Çok çok iyi. Şeker canavarı falan.
Ee, hani bunu mu bekledik ulan yirmi, yirmi yedi sene?
Evet, Şeker Canavar çok iyiydi ya.
Bu, bu mu yani? Bu, bu mu çıktı lan yirmi yedi sene sonra?
Bunu mu çekecek? <laughs>
Hani şey derler ya, işte, e, Yahudi züğürt deyince eski defterleri araştırmış. <laughs> Ghostbusters diye bir markamız var, hadi geri dönek oraya.
Evet.
Dediniz de buna mı döndünüz anasını satayım?
Abi zaten bu aralar olan şeylerin üzerinden uyarlamalar yapmak, eski şeyleri tekrar diriltmek tüm yani Amerikan camiasında tüm hatta oyun, dizi, film her şeyde çok popüler.
Hmm. Hmm.
Fakat baktığımız zaman ya o markaları da artık kötü anıyoruz. Yani bundan yirmi yıl sonra gençler konuşurken biz mesela Ghostbusters ne ya, affedersiniz işte Popom gibi filmde diye bahsedeceğiz yani.
Hmm.
Olanı da bitiriyorlar yani. E, fragman mesela şimdi film hakkında tabii iki dakikalık bir materyalden film şöyle olacak böyle olacak denmez ama ben bir Ghostbusters'ın böyle ha- ağır bir fanı değilim.
Hmm. Evet, evet.
Yani sevdiğim güzel bir film ama çok bende yer eden bir film değil.
Hmm.
Fakat ona rağmen tarafsız bir gözle herhalde bak bakmama rağmen o kadar kötü bir fragmandı ki yani temposu çok yavaş, hiçbir yükselen sahnesi yok.
Hmm. Hı hı. Hı hı.
Aa dediğim güzel bir sahnesi yok ki yani artık devir kaç olmuş, sene kaç olmuş yani herkes sağlam yapıtlar çıkarabiliyor. Affedersiniz geçen gün Türk Lokumu diye bir filmin fragmanını seyrettim. Ondan hallice yani fragman ya.
<laughs>
Aa ondan hallice yani. O kadar kötü bir fragmandı.
Ya şimdi, eee, hani o-, olayı biraz pozitife çekmek istiyorum. İki şey dikkatimi çekiyor benim.
O zaman seninle konuşmayacağız. Ee, gömelim kardeşim. Daha da neyi gömeceğiz?
<laughs>
<laughs>
Gö gömeceğim.
Abi iki şey var. Şimdi fragman bu kadar kötü olmasaydı böyle bir reaksiyon videosu çeker miydik? Dün geziyorum YouTube'da Ghostbusters reaksiyon videosu, reaksiyon videosu.
Hmm.
Yani reklamın iyisi kötüsü olmazdan yola çıkarak mı bunu yaptılar acaba dedim.
Yok, YouTube'da her şeye reaksiyon çekiyorlar ya.
I M D B'den baktım. Ee, I M D B'den baktım ama lütfen I M D B. Ee, eski oyunculardan bir tek şey yok. Ee, şu vefat eden, e, Ghostbusters üyesi
Ee, Harold Ramis.
Harold Ramis.
Harold Ramis yok. Eski Sigourney Weaver'a kadar hepsi var ve kimi oynayacakları yanlarına yazmamışlar.
Aynen. Şey yok bir de.
Şimdi, e, eski ha eski oyuncular varsa eski rollerini oynayacaklarını düşünerek yanlarına isimlerini niye yazmazlar acaba?
Rick, Rick Moranis yok. Bir de ona baktım. Ben onu istiyordum. Barney.
Sen oradan bir şey arıyorsun.
Ben oradan bir şey arıyorum. Yani bence trailer'ı kasıtlı, yani benim umudum böyle konuşulsun ki ondan sonra çıkacakları trailer'da vay babalar yapmış densin diye.
Bir umut ışığı arıyorsun sen. <laughs>
Çünkü Batman versus. Superman'in ilk trailer'larına da benzer, e, tepkiler verilmişti.
Bu kadar.
Ben bayağı bayılmıştım. <laughs>
Ben
Hadi ya.
İlk
de ben de sevmiştim
<laughs>
fragmanı.
bayağı. İkincisini sevmemiştim ben.
Peki, ümidim şey bu, bu yönde, yani o eski oyunculardan bir şey yapıyorlar, çakacaklar.
Ben hepsini sevdim.
Bunu da böyle yaptılar ama bütün benim bu ümidimin içine eden bir şey var. Filmin yazarı yönetmeni Paul Feig. Kim bu? Bu e, Melis, benim sevmediğim Melissa McCarthy'nin bütün filmlerinin e, senaristi.
Melissa McCarthy ha? Ya da neyse artık.
Spy, Heat, Yani tamam, kadının e, espri tarzını Amerikalılar seviyor olabilir ama ben tiksiniyorum. Be, be- beğenmiyorum, izle, izlemiyorum. Yani bu adamın senaryosunu ve yönetmenliğini yaptığı bu filmden hani böyle bir sürpriz beklemek çok hayalperestlik mi oluyor acaba?
Ne çıkacak? <laughs>
Yapımcı ama şey yine Ivan Reitman mı ne? Eski filmleri yapan, hani eski film yönetmeniymiş yine yapımcı belki.
Hmm.
Sen de oradan bir umut ışığı arıyorsun.
Söz hakkı. Ben aslında şey, ben Umut Işık falan değil. Ben isimlerini yazmamışlar ya yanında. Ben herhalde bunlar öldü belki hayalet olarak mı acaba çıkacaklar?
Evet. Ha, ha bir de bir
Aa,
Ya da böyle
de bir de o var.
ne güzel.
Evet evet.
bir boss fight mı olacak acaba falan diye ne
Twist.
Ya bunlar bir şey yaptı, paralel evrene dönüştü falan filan.
bileyim.
Bence siz çok zorluyorsunuz.
Çok zorluyoruz ya.
<laughs> Büyük ihtimalle bunlar böyle çıkıp.
Dangoz gibi yapacaklar böyle.
Aynen. <laughs> on beşinci dakikada çıkıp ha siz de mi buradaydınız deyip fıtı fıtı gidecekler büyük
Evet.
Veya ölecekler.
ihtimalle ya.
Bunlar geçecek onların yerine. Of.
Çok, o da çok dramatik oldu. Ben çoktan geçtiler bile yerlerine yani.
Şey sekreter falan da var.
Yani bak
Herkes var ama eski kadro.
Eski kadın
Yani
yani bak eskiden batırmadıkları bir Total Recall kaldı anasını satayım.
herkes var.
Predator'ı batırdılar.
hı hı.
Total Recall çekmediler mi bir daha ya?
Alien'ı batırdılar. Ha, onu batırmadılar işte, o güzeldi. Ben ben
Ha güzel miydi? Ben
Kötü değildi.
bence ben bence
seyretmedim.
Kötü değil ya.
güzeldi. Fena değildi.
Colin Farrell'ın
Hı
Evet evet.
oynadığı hatta.
hı.
Yani bir, bir şey kaldı. Eski Arnold'un birkaç filmi kaldı batırmadıkları.
<laughs>
Hani onlara da sıra gelir yakında diye tahmin ediyorum.
İnşallah. <laughs>
<laughs>
Bu arada Andy Garcia varmış filmde.
Bekliyoruz.
Evet, New York valisi.
Şimdi valisini oynayacakmış. Başkanın, belediye başkanının valisini mi?
İlginç. İlginç. Şey peki şey konusunda ne düşünüyorsunuz? Efekt konusunda ne düşünüyorsunuz? C G I kısmında da biraz e, şey olmuş filmin, hani eleştirilen bir kısmı oldu.
Bir şey
Beni de biraz rahatsız etmedi demeyeyim de hani sahneler böyle bir garip geldi ya.
Abi seksen biz seksen dörtte çıkan ilk filmin trailerını izledik ya, bak seksen dört ya, hiçbir şey yok ortada.
Bir uyumsuzluk vardı sanki.
Yani e, şeylerin ucuna böyle muhtemelen kare kare e, ışın çizerek yaptıkları o efektler ne kadar güzel gözüküyor.
ama çok güzeldi. Ne bileyim. Kitaplar. Hmm.
Yani şimdi iki bin on altıdayız. Yani baktığın her şeyin C G I olma ihtimali var televizyonda.
<laughs> Ben bile C G I olabilirim.
Yani çok öte bir şey bekliyor insan yani. Çok vasattı, standarttı. Ama hani C G I'de değilim ben. C G I kötü olsun, hikaye o, e, iyi olsun. Son zamanlarda beni en çok e, rahatsız eden şey, mesela bunun making of'unu izledim dün yirmi dakika.
Hı hı.
Adam şey diyor işte, Ghostbusters'ın bu alt şeyi var ya, laboratuvar gibi bir şey. E, tahtalara, duvarlara, kağıtlara e, şey teorik fizik ve kuantum mekanikleriyle ilgili formüller yazıyor. İşte M I T'den bu işi en iyi bilen profesörü getirdik.
Evet evet ya.
Her şey çok otantik yazıyor.
Çalışılıyor yani.
Ama tamam kardeşim, oradaki otantik yazının bana hiçbir faydası yok. Sıfır ruh var filmde ya. Yani öncekinde belki kuantum fiziğiyle ilgili tek satır bir şey yoktu bir duvarda ama o ruh beni yirmi yedi sene sonra bu kadar şey yapıyordu.
Nasıl ya? Kadın tokat atıyor, içinden hayalet çıkıyor.
Önceki, önceki filmde.
Ulan bundan komik olabilir.
<laughs> Her, her Recep
Kafası dönüyor.
<laughs>
İvedik osurmuş, ha orada böyle I compel you for the power of Betty down.
Tokat at. <laughs> Sonra bir daha falan böyle ikinci tokat.
Güldük işte bak. Eğlendik kendi aramızda, esprilerini yaptık, şakalarını yaptık.
Bırakıp giderim Enis.
What a joke.
Vallahi videoyu çok kızgınım.
<laughs> Ya tamam, bize senin yorumlarını alalım. Sen ne düşünüyorsun Ghostbusters'ın çizgi filmlerle büyüyen bir insan?
Çizgi filmleri hangisiyle, real olanla mı maymunlu mu?
<laughs> Maymunlu olan eski go- o ilk çıkan Ghostbusters çizgi filmi.
Maymunlu. Yok. Şeyli işte tek kuru kafalı telefonu olanlar falan.
Ha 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 tamam.
Bilmiyorum, ben en çok şeye tutuldum ya. Ecto One yazmışlar ya arabanın önüne.
Ecto iki yaz bir de, terbiyesiz.
Utanmadan ya. Utanma. Ecto One değil abi o ya.
Ecto iki yaz lan. Sen, a, bak aha paralel evren.
Yuuu. <laughs>
Hmm.
Hmm.
Hmm, çünkü bina da aynı. Hmm.
Hmm.
Bir şeyler yaptılar ve olay karıştı.
Ghostbusters'ın şifresini kırıyoruz.
Şimdi çok kuantum fiziğinin üstüne de çok düşmüşler ya.
Evet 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 evet. Hmm.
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 Acaba ikinci devam... E ne olacak? Gene aynı kadro devam edecek. Anlamadım ki. Doz olsan olur yani.
Aa, onlar bunlar karşılaşacaklar bence böyle portal gibi bir şeyden lan lan falan diye karşılaşacaklar şeyler.
Çünkü karakterlerin ilk filmdeki şey de o yaklaşımı da.
Oradan da yırtacak berbat filmse.
<laughs>
Berbat bir evrenmiş burası. O yüzden berbat film ola.
Öyle ya. Bizle alakalı değil.
<laughs>
Evren kötü. <laughs> Kameralar kötü burada.
İ- İlk film çok hatırlamıyorum ama fragmanında şey gördük yine. Üç ilk hırsız şey hırsız ne ya?
Zenci sonradan katılıyordu ilk filmde de.
E, siyah adam sonradan katılıyor. Bunda da sonradan katılıyor falan. Hani tamamen
Ben de varım diye katılıyor. Çok
Aynı kafa
mi
benzer.
üzerine gitmişler yani.
acaba paralel evren teorileri?
İlk filmde de galiba kütüphane gibi bir yerde başlıyor trailer'da ve kütüphanede hayalet
Genelde bu kadar...
Haha.
Evet, ilk filmde öyle.
İlk şeyi görüyorlardı zaten ya.
kusuyordu abinin arkasına. Anam, Star Wars
Slime mı ne gör?
Ha.
aynısını çakmışlar ya, çakmayı çakmışlar buna.
<laughs> Dördüncü filmde aynısını yaptı.
Star Wars'ta e, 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 A New Hope'tan çakılmış diyorlar, çakmayı çakmışlar heriflerle.
Vay be, resmen videoda çözdük bazı şeyleri. Şu an eriyorum. Evet, erimeme devam etmek istiyorum yani. <laughs>
Düşünüyorum, şeker canavar olur mu acaba?
Bilmiyorum. Ghost bu
Şeker canavar birebir aynı geldi ehehe diye o e, ilk fırlama sahnesinde.
Hangisi?
Şu şey
şeker değil, sen şey diyorsun.
Ha ha, o yok yok,
Slimy diyorum.
Slime diyorsun. Yok, bu büyük vardı ya.
şeyi ikinci filmde var ya, kocaman
Mission
Haha, ona benzer
böyle.
Lastiği gibi olan.
büyük büyük, büyük yürüyen bir şey
Aynen aynen. As ha ha ha.
He.
vardı işte.
Ama o farklı, o bayağı şey.
O şey o, o böyle
Ha, benim rahatsız olduğum konu oydu. E, orijinal filmlerdeki hayaletler korkutucu oldukları kadar karakteristik özellikleri de vardı.
Ya evet, oradaki
bu, bu da
Buradakiler
herkes için
öyleydi.
çok kötü değil mi ya? Tek tip.
Çok az gördük ama.
hayaletleri pek az gördüm.
Şeydeki gibi, Yüzüklerin Efendisi'ndeki şey var ya, Aragorn'un yardım istediği tipler var.
Ha ha.
Onlar gibi geziyor.
<laughs> Aynen.
Acaba yoksa Yüzüklerin Efendisi'yle mi birleşecekler?
Ama bir tane gördün öyle.
Oho.
Oo!
Oo, coşuyorum.
Ama senin bahsettiğin yaratıktan bir tane en başında gördük. Kusuyor.
Sonra bir de büyük halini gördük.
Ha, yürüyen mi böyle? O, o değil ya.
Yürüyen. O da aynı tip ya.
O bayağı şey gibi. Abi Beetlejuice ayarında böyle kostümü işte cambaz falan gibi bir şeydi o geçen böyle.
Ya yok, karakteristik olarak biraz bana zayıf geldi. Şey yani tip olarak mesela o şey gö- eski filmlerdeki yaratıcılığı göremedim ben bakarken fragmanda, ama
Hmm.
Eski filmde bir de şey yapıyorlar ya hani elindeki makyajla hani ne kadar da abartırsak
tabii fragman bu. Ha. <laughs>
Ay, eski filmlerde bir de şey e,
abartalım o eli kısıtlı.
Ah o eskiler.
Bill Murray farklılığı var ya, yani farkı.
Bill Murray. Burada da var ama işte.
Var ama ne kadar var?
Bill Murray her katıldığı yer şuraya katılsın can katar ya.
Aynen, çok seviyorum.
Niye daha fazla ben varım yetmiyor mu? Ben can katmıyor muyum sizlere?
Be, Bill Murray can kat, can kat bir yere kadar işte. Bill Murray can katı çok fazla bir şey.
<laughs> Sonra Ghostbusters'ın esprileri çok şey. Peki Sinan abi ne yapacağız?
Sinan abi mi?
<laughs> Eskiden ne güzeldi Sinan abi ya. Yenisi çok bozdu iki bin on altı versiyonu yani.
<laughs>
Sinan abi iki bin on altı.
Sakallı hem de.
<laughs> İlk defa sakallı çıkıyorsun galiba video karşısında.
Evet. Hayatımda ilk defa sakal bırakıyorum.
<laughs> Hayırlı olsun, yakışmış. Ee, <laughs>
Yakışmadı henüz.
Yakışacak.
yakışacak.
Abi bu kim diyorum.
<laughs> Peki var mı efendim daha saymak söylemek istediğiniz bir şey, yoksa burada kısa kesip
Yani
Abi paralel evrenden vallahi yürünür ya.
öfkemizi saklayalım mı?
olabilir ama yürürler mi acaba?
Ektovan'ı bak dikkatle e, e, etmemiştim ben. Göze soktular.
Bayağı Ecto One yazıyor yani direkt.
Kuantum mekaniklerini e, soktular.
Çok bahsediyorlar üstüne.
Bir mühendis kafası var mıydı? Bu çok iyi bir mühendis falan filan diyorlar ya sarışın ablaya.
Şey, evet.
Eski filmde, eski filmlerden.
Eski filmdeki zaten şey Ramis.
O muydu mühendis olan her şeyi planlayan?
Ee, o, oydu herhalde şey olan. Çok zeki. Çünkü diğer ikisi kaba kuvvet gibi birazcık. Yani
Hmm.
Biri şey, biri zeki,
Bill Murray ile öbür zeki olan gözlüklü.
gözlüklü. <laughs> Bu mu Ghostbusters sevgimiz?
<laughs> Gözlük
Ne?
<laughs> Bir dakika, ben o filmi, ben filmleri karıştırdım.
taksın. <laughs>
<laughs> Ben Terminator'u konuşuyordum burada Ghostbusters diye, çok güzel film diye.
Secret.
Aa, Terminator içine edilmiş bir film daha.
Evet, onda da şeye çevirdiler.
<laughs> Aynen.
Reset atmanın yolunu buldular.
Reset atmayı. Atamıyorlar da, beceremiyorlar da. Hay Allah'ım, delireceğim ya. E, olmuyor. Her güzel şeyin içine ediyorlar. Allah'ım neden böyle oluyor?
Ya hakikaten yeni güzel bir şey yapamadılar bak, fark ettiniz mi? Başka bir konu çıkacak burada ama son on senedir yeni güzel bir şey yapmadılar.
Jung- Jungle Book güzel olacak galiba.
Matrix'le bitti yeni güzel herhangi bir şey yapılması.
Ha, sıfırdan yeni güzel.
Yüzüklerin Efendisi Matrix'ten sonra değil miydi?
Yüzüklerin Efendisi aynı dönemde de uyarlama.
Matrix'ten sonra. O da uyarlama gerçi.
Yani hakikaten yeni ve güzel hiçbir şey çıkmadı lan on senedir bilim kurgu namına.
O da uyarlama. Çıkmıştır da yani aklımızda Matrix kadar büyük yer etmemiştir.
Böyle bir çizgi, yani çizgi film, çizgi romana gömüldü zaten bütün e, sektör bitti.
Yoksa benim aklıma geliyor filmler. Çizgi film, çizgi romandan ziyade bütün sektör şu an hazır materyaller arıyor. Yani kitap olur, çizgi roman olur, aynen hani bilinen.
Evet, tutmuş. Bambaşka bir şey çıkar buradan, ekmek çıkar ha, bunu yürü, yürütelim başka bir yere.
Tabii canım çekelim. beş yüz bin izlenir. Hemen başlıyorum.
İlk biz dedik biz. <laughs>
<laughs> Çizgi roman, e, film, eski filmler, eski oyunlar. Hani oyun için konuşuyorum.
Dizi, dizi. Fuller House.
Dizi, Fuller House mesela.
Abi.
Bizim ev.
Full Fuller.
E, yani hep eski şeyde ekmeğini yiyorlar. Ghostbusters ama aralarında en çok rahatsız eden ve göze batan oldu şu ana kadar herhalde.
Evet.
İlk çıkışı itibariyle.
Seviye. Bir de Back to the Future'ı bok etmediler. Ha o var bak. Back to the Future'ı bozabilir.
Yok, biraz zamanı var onun.
Ona niyetlenecekler diye çok korktum bu şeyde yıl dönümünde falan da.
Hı hı.
Yeni bir Back to the Future filmi geliyor diye. Ona da gelir gelir. Kesin ben eminim yani. Bu furya devam ettiği sürece Back to the Future'da e, ederler. Hiç ederler yani. E, daha sayamadığımız pek çok e, honorable mention söz edilisi arkadaşımız da hiç edecekler diye umuyorum yani.
Ya gitsinler ya.
Var mı ekleyeceğiniz?
Yani Ghostbusters'ı rahat bıraksınlar. İnşallah paralel evren muhabbeti çok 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 iyi yapılır.
<laughs> Dokunmayın Ghostbusters'ımıza.
Ondan sonra bizim evrene geçerler
Sen
İlk ama çok çok
oradan. Kamera bizim evrene geçer.
<laughs> kabul ettin.
çok çok iyi yapılmasından önce çok umarım yaparlar hani o şeyi.
<laughs>
Öyle acaba yaklaşırlar mı ki? Herhalde yaklaşırlar canım.
Ya yok, siz bence boşa kürek çekiyorsunuz <laughs> diye um- yani ben öyle düşünüyorum açıkçası. E, diyerek
Um bak hani bizim düşündüğümüzü um, yoksa öbür türlü öbür türlüsü çok kötü.
abi ben kötüsünü bekliyorum. Ben en kötüsünü bekliyorum yani ki oyunu da çok iyi değildi.
Ne, ne zaman geliyor film peki?
iki bin on altı.
<laughs> Hiç bilmiyorum.
<laughs> Ona bakmadık bile ya trailer'dan sonra.
<laughs> Trailer'dan sonra kapattım yani.
<laughs>
O bitti, kapandı.
iki bin on altı.
iki bin on altıda geliyor değil mi?
iki bin on altı.
Bravo. Ee, Emre müthiş tahminden ötürü Nostradamus Emre.
Ben onu, hayır biz onu konuşmuştuk daha önceki bir videoda.
Evet.
Hatırlamıyorum ama şimdi.
iki bin on altının beklenen filmlerinde konuşmuştuk.
Aha
Şimdi oradan
Evet, tam
bak bunu da
çıkaralım.
tarihini de verdim.
bok etmediler.
Bunu da ediyorlar. Var, a, aya, şey yapıyorlar.
Ha ediyorlar mı? Voltron'u yeni bok edecekler.
Onu belki etmezler.
Yakında edecekler.
Ederler. Niye etmesinler ki?
<laughs> Bir yorum gördüm geçen. Nerede gördüm bilmiyorum. Pembiş Voltran yapıp Onu da içine ederler falan diye.
Gelir
Psikolojik
Power Ranger,
gelir.
sorunlar olan.
Power Ranger geliyor.
Power Ranger
Ha, Power Ranger geliyor.
Gerçi Power Ranger, evet o zaten
sevmezdim ben. Onu edebilirler.
Çok yani zaten biraz daha şeydi.
jimnastikçi.
Çok cheesy bir havası vardı yani.
<laughs>
Tamam.
Neleri bok edecekler? Bu da güzel bir video konusu. Bunu da yazdık.
Tamam.
Tamam, başlık olarak. <laughs> Başlık olarak böyle.
<laughs> Bundan sonra böyle şey tescilliyoruz bunu.
Hardcore gidiyor. Bak evet, ha söylüyoruz değil mi bundan sonra
Evet evet tes biz
Biz
yapacağız videoları.
ilk biz
dediydik.
<laughs> Ama biz diğerini de söylemiştik zaten beş ay önceden yapacağız diye.
Öyle mi? Tamam.
Evet.
<laughs>
<laughs> Her videonun sonunda yapacağız bir gün falan diyorduk. <laughs> Neyse arkadaşlar, bizden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ghostbusters filmi hakkında yorumlarınızı da eksik etmeyin. Biz mi bir tek böyle düşünüyoruz? Görmüş oluruz onda.
Lanet olsun. Lanet.
<laughs>